Evet, Devalt somun sıkma. Evet, şöyle görüyorsunuz makinenin bu kadar. Takriben 10-11 santim. Model numarası da burada. DCF 922. Kömürsüz motor. Yani fırçasız. Bakım gerektirmeyen uzun ömürlü motor. Evet, aküsü de bu şekilde. Bu görmüş olduğunuz akü şu dekobaja da uyuyor. Şu vidalamaya da uyuyor. Çok güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar acaba? 900 F22'nin fiyatı. Devalt ne diyor? Dekobaj 9,5 milyar şu. 9699. Devalt DCF 9 torklu somun sıkma bu. 6749 lira ama bunda şey yok. Sen söyle. Akü yok bunlarda. Solo fiyatları. Burada da Devalt'ın bir yan ürünü Stanley. Aynı bu tasarıma benzeyen Devalt'ta da bir makine var. Burada yine Stanley'in V20 serisi. Yani ortak batarya. Bu ne? Yani kırıcı delici de şey olarak ne acaba? Kömürlü mü kömürsüz mü? Evet, brushless, kömürsüz. Bir yere gitme. Bu bakalım bu da kömürsüz mü? Bakalım bunda bir ibare var mı? Göremedim. Brushless yazısını göremedim. Muhtemelen bu kömürlü. Burada bir tane daha var. Bu neymiş? Şuna bakalım. Evet, bu da Stanley'in V20 serisi. Kömürsüz vidalama. Evet, bayağı ergonomik ve güzel. Burada da yine Stanley'in daire desteresi. Bakalım bu. Evet, bu kömürlü motor. Yine burada Devalt'ın vidalaması. Kömürsüz motor 18 volt. Metal madren. TCD 796.
Burada 805 var. Şunun da fiyatı 7259 lira. Bakalım bunda kömürsüz mü? Evet, brushless kömürsüz motor var. Evet, bir tane de bu yerde var. Bu neymiş? Evet, bu LBK 18'in yeni versiyonu. Ben de bunun LBK 18'i var. 5 sene önce almıştım. Hala kullanıyorum. Evet, bu SCD 718 kömürlü motor var bunun arkadaşlar. Fiyatı da solo olarak 4179 TL. Evet arkadaşlar, ben böyle mağazalara girdim ve özellikle bu aletlerin olduğu bölümleri çok merak ediyorum. İlgi alanım, ilgimi çekiyor. Hemen hemen çoğu malzemede var bende ama tabii bu seviye kalitede daha malzemelerim yok. Yani böyle Devalt, Bosch, Makita, Hitachi seviyesinde yok. Bu seride en kaliteli olan makine 2018 modeli. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle Bosch'lara bakalım diyeceğim ama onu da ayrı bir video olarak kanala atarım. Evet arkadaşlar, bu aralar bu akülü el aletlerine merak saldım. Çünkü böyle bir makine almayı düşünüyorum. Torklu somun sıkma. Çeşitli markaları araştırıyordum. Şu anda da mesela bu incelemiş olduğum makine GDS 18V400 Bosch. Bosch'un profesyonel serisi. Bunlar burada da 400 diyor. 400 Newton metre tork var. Tabi bu aküler değiştirilebilir akü. Yani bu seri makineleri aldınız mı, dekopajı olsun, darbelisi olsun vesaire birbirine takabiliyorsunuz. Şu an bu somun sıkmanın fiyatı 2x5 amperlik akü ile birlikte 17.149 TL. Yani şöyle görmüş olduğunuz şu aküden iki tane geliyor. Evet, Bosch. Bunlar ne üretimiymiş? Malezya üretimi.
Yanında ne var yine? Bu seriyi alırsanız böyle bir vidalama alırsınız ama bayağı bir ağır. Hani sürekli bir iş yapıyorsanız yorar bu.
Abi bizim fabrikada bunlardan var işte.
Bu yorar.
Bunları parlıyoruz.
Bu çok ağır.
Kömürlerini değiştiriyoruz bunların hepsini.
Mesela bu 18V50.
Bunlar çok canavar var ya. Şu var ya, şu canavar var ya, çok fena.
Bak bu güzel.
Yani canavar diyorlar 180'lik.
8000 TL.
Oğlum çok acayip bir şey ya.
Bu yormaz, hafif.
Bizim motorlar bundan daha güçlü.
Bak bunları parçalıyorlar, götürüyorlar fabrikaya.
Tabi daha hafiflerini istiyorsanız burada 12 serisine geçiyoruz.
Bizdeki motorlar bundan.
12 volt.
Bunu buradan söküyorsun şuradan.
Tabi bu sefer bunların aküleri farklı.
Oradan kömürünü değiştiriyorsun.
Bakın bu şekilde.
Var ya. Bunlar ya.
Bunlar
Ha bundan var. Ben bunu kesiyorum ağaçları.
bakalım kömürlü mü? Hemen anlarız. Şöyle kıvılcım çıkıyorsa. Evet, kıvılcım çıkıyor. Şu aradan görüyorum ben kıvılcımı. Bunlar kömürlü motora sahip. Karşıda da Einhell var. Evet, GSB 1230. Burada da Bosch'un ölçü aletleri var. Ben de şundan var. Evet, bu işin kralı bu. Kuzey şunu alsana. Şu arabayı al. Gel. Bakın burada da Einhell'ler var. Einhell'in şu pasta polişaz makinesi. Bunu almayı düşünüyorum. Mesela bu brushless diyor. Fırçasız motor. Hemen şuradan serisine bakayım. Bakın bunda değil de bunda dikkat edemedim. Evet, bu profesyonel değil galiba. Bu yarı profesyonel. Mesela şunu da hemen size göstereyim bakın. Fırçasız motor. Bu 36 voltla çalışıyor. İki tane bakın akü yeri var. Hemen şurada görüyorsunuz marka model ismini. Bakın şöyle. Evet, burada yine bir zımpara var. Bakın şimdi PE yazıyor. Bakın bu yarı profesyonel. Şuna bakayım. Evet, bunda da TC yazıyoruz. Bu da yarı profesyonel. Tam profesyonel bir makine bulup size göstereceğim. Bakın evet arkadaşlar. Hemen şöyle karşıya geçiyorum. Kuzey gel. Bakın bu kömürsüz motor brushless enerji diyor. Bakın genellikle bunların profesyonel serileri ikinci harfi genellikle, yani herhalde T bizim ülkeyi temsil ediyor ama T ikinci harfi P oluyor. Şöyle göstereyim bakın. TP diye geçiyor. Bu profesyonel.
Mesela hemen şunun yanına bakalım. Mesela TE, T görüyorsunuz, bu yarı profesyonel. Hemen şuraya bakalım. Bu da TE yarı profesyonel. Burada Einheil'in dekopajı var. TC yarı profesyonel. Evet arkadaşlar, Einheil'i böyle bir üstün görü inceledik. Ürünler neler var. Dediğim gibi videonun başında somun sıkma bakıyoruz. Somun sıkma yok burada, kalmamış. Artık onu başka yerden bakacağız. Burada bakın Einheil'in basınçlı pratik yıkaması var. Hani bilmiyorum ne kadar bir basıncı var. Evet, maksimum 5 bar demiş. Bence yüksek bir basınç değil. Böyle ucunda bir ayarlama var. Bakın burada suyun çıkışlarını ayarlayabiliyorsunuz. Einheil'in de standı bu şekilde. Tabi bu standart Bauhaus Market'te, yani bu standlar Bauhaus'ta daha kapsamlı. Burada biraz ufak kalmış. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.